Merhaba, ben Funda Badaköz. Avşar Simit olarak Antalya'da faaliyet gösteren bir firmayız. Sıcak şehrin insanı simidini de sıcacık yemeyi sever. O yüzden güne her sabah erkenden başlayıp üretim tesisimizden çıkan ürünleri bütün Antalya'ya ulaştırıyoruz. Bugün bizi kime sorsanız bu şehrin simitçisi der. Bu biraz da ilk günden beri büyüme yolculuğumuzda yanımızda olan mikro yazılım sayesinde oldu. Üretim süreçlerinde Mikro E R P'nin işimize sağladığı tüm kolaylıklarından yararlanıyoruz. Mikro E R P ile tedarik ve stok yönetiminden sevkiyata kadar tüm üretim süreçlerini uçtan uca yönetiyoruz. Verimliliğimizi arttırıyoruz, hata oranını minimuma indiriyoruz. Kullandığımız programın sınırsız barkod takibi, yazarkasa entegrasyonu, detaylı raporlamalar gibi perakende satışa özel kolaylıkları var. Biz de bunlardan yararlanarak iş süreçlerimizi oldukça kısalttık. Faydalandığımız bir diğer çözüm de Mikro Online hesabı. Bu çözüm sayesinde bankalardaki tüm hesap ekstrelerini tek ekran üzerinden yönetebiliyoruz. Bizi e-dönüşümle tanıştıran da mikro yazılım oldu. E-fatura, e-arşiv, e-defter kullanmaya başladığımızdan beri hem zaman kazandık hem de maliyetleri önemli ölçüde azalttık. Çünkü mikro, parakendeci ve üreticinin ihtiyaçlarını iyi biliyor ve ona uygun çözümleri buluyor. Mikro yazılımı tüm şirketlere gönül rahatlığıyla tavsiye edebilirim. Her sektörün kendine has zorlukları var. Ancak kendi alanında işini büyütenlerin mikrosu var.